Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı hobiler dilerim. Ee, gene arkadaşlar ee, şöyle söyleyeyim, yasak olduğu bir hafta sonunda ee, üretimhaneme geldim. Ya ben devamlı geliyorum. Mecbur balıklar var arkadaşlar. Ee, yumurta yapıyorlar haliyle. İşte yemlemek gerekiyor, ilgilenmek gerekiyor, işte bir şeyler yapmak gerekiyor. Durmuyorum, ben haftanın yedi günü buradayım. Ee, Allah'ın izniyle. Dediğim gibi işlerim bayağı bir rahatladı artık. Ee, yumurtalarla ilgileniyorum, balıklarla ilgileniyorum. Günlük işte birer kova pislik diplerini çekmeye başladım. Şimdi e, biraz tabii koridoraslar gene yumurtladı. Ee, şöyle söyleyeyim, ben bunlardan, e, yelkenlerden hiçbir şekilde ayırmadım arkadaşlar. Bronzlar e, harika bir şekilde görüyorsunuz, her yer yumurta dolu. E, buraya da dizdim, dizmeye devam ediyorum. E, devamlı arkadaşlar iki günde bir günlük günlük arkadaşlar yumurta yapıyorlar. Yani en az yaptıklarında da bir üç yüz beş yüz tane yapıyorlar. Bugün gene bir üç yüz beş yüz tane yapmışlar artık. Keratalar e, işi bitirdiler herhalde. Yeme moduna bile geçtiler de. E, yeseler de yani her yer e, koridoras yavruları doldu. Şimdi ben <clears throat> yavruları çekmeyeceğim. Çok fazla yavru var. Ama sadece dün ve bugün e, olan yavrulardan bahsedeceğim, yumurtalardan. Arkadaşlar şöyle diyeyim. <clears throat> E, dün Nepoisisler yumurtlamıştı. Onların yumurtalarını buraya dizdim. E, yüzlerce yumurta yapıyor. Şimdi yere böyle öbek öbek attım. Çünkü akvaryum küçüktü ve e, güzel dizilim yapamadım yumurtalar çok küçük diye. E, diplere olduğu gibi öbek attım. Artık şans, e, çıkar çıkmaz burada da var. E, zaten Nepoisis dediğim gibi yavrularından çok fazla aldım. Allah'ın izniyle. Hani burada da e, mantarlaşan yumurtalar var. İşte çıkanlar, şu üsttekiler çıktı. E, yavrular piponun orada. Yani böyle bırakıyorum, büyüyor birazcık e, arkadaşlar yavrularımız. Buradan mesela biraz büyüdüm mü, yeme falan düşme e, kıvamına geldim mi, ben buradan bunları alıyorum. Şimdi albino dişimiz var. Bayağı bir dolu arkadaşlar. Ben benim buradaki albinoların yanına attım. Ee, benim albinolar e, çok aktif gençler. E, buradaki yelken ve diğer albinolar arkadaşlar o kadar e, şey değil. Yavru aldım tabii ki, bir sürü yavrusunu aldım ama e, o kadar aktif değiller. Benimkiler rahat durmayacaktır. Burada bunu e, çok fazla yumurta döktüreceğine inanıyorum ve biraz da albino çalışalım ve çok fazla var elimde arkadaşlar, öyle de söyleyeyim. Büyüdüler bile maşallah. Şimdi onları göstermiyorum. Ee, sabah geldim. Yani dün e, izleyenler izlemiştir. Özka Balık Üretiminde e, Resul Bey gelmişti. Nepoisislerin dediğim gibi yumurtalarını çekmişti. O zaman biliyorsunuz burada bronz çöpçülerin yumurtası falan yoktu. Bir gün geçti aradan. Ve arkadaşlar şurada göreceksiniz püsküllerin arasında gold lazer, hatta e, Şöyle söyleyeyim, benim çok sevdiğim balık diyordu Özka Balık Üretimi. Şey, e, evet. E, yumurtalarımızı şöyle göstereyim. E, püskülün içindeler. Pandalar aslında dört üç günde bir yapıyordu. Pandalar kesti ama yaparlar diye düşünüyorum. Yani bir şey yok, sağlıkları yerinde olsun. Burada da Snake Skin Purple dedikleri balıklar var. Türkiye ikincisi. Yani kendisi öyle dedi. Ben aslında <clears throat> aldığım kişinin numarası da var. Onun yanına da gideceğim. Ondan tam detayını da öğreneceğim bu balıkların. Çünkü çok e, güzel. E, bakmayın erkek e, böyle biraz e, bel vermiş ama orada çok güzelleri vardı. Ben kaliteli ver dedim. Üreticiler biliyorsunuz affetmiyor. Adam işte e, veriyor ama iki tane balık aldık. Dişi erkek diye verdi Red Dragon'un. Bir ikisi de erkek çıktı yani. Şimdi gideceğim ben yanına. Abim ne yapıyorsun diyeceğim. Gideceğim alacağım dişi yani. Dişiyi para vermeden alacağım söke söke arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bir tane dişi alacağım yani. Verirse tabii yani adama zorla da bir şey yaptıramayız. Ee, ondan sonra arkadaşlar <clears throat> ee, yani yaklaşık ben üretimhanede bir sürü balıklar yavru yapıyor. Ee, günlük e, yani şöyle söyleyeyim üç yüz beş yüz ya da bin tane yumurta veya yavru <clears throat> ee, olmadığında kendimi rahatsız hissediyorum arkadaşlar ki olması gereken bu. Yani normalde günlük atıyorum bin iki bin tane her gün yavru çıkması gerekir böyle bir üretimhanede. İnşallah dediğim gibi yani bu sayılara ulaşacağız. Bugün e, serbest yüzüşe geçen şurada melek yavrularım var. E, Artimi'ye attım aslında, biraz erken attım. Daha atmaya vardı bunlara zaman. Yani şimdi tam böyle tabure de getiremedim. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şu önde toplananları sadece göstereyim. Arkada Pipo'nun orada ve diğer köşelerde de var. Buradakiler de bir büyükleri arkadaşlar. Şuraya da dün saldım. Ee, yani bir üç yüz dört yüz tane mi? Ya, ya var ya yok. Burada da işte yakalarken üç beş tane öldürdük kepçeyle. Onun haricinde çok iyi. Ee, arkadaşlar durum vaziyet <clears throat> çok güzel. Şöyle e, yani H D White'lara baktım. Bugün yavru yapmışlar tekrardan. Ya ben de hastalık gibi bir şey. Geliyorum balıklara bir, şöyle diyorum bir, iki, üç, dört, beş, on, otuz. Ertesi gün sayıyorum elli olmuş <clears throat> gibi. Ee, bu beni sevindiriyor. <clears throat> Vatozlardan birkaç tane su değeri bozuk akvaryumlar var. Ölen balıklar var vatozda. Mesela burada vardı. Buraya bir e, ufak bir tuz attım. Ee, Ondan sonra dip çektim. Dün için söylüyorum. Bugün daha ufaktan gene bir akvaryumların diplerini çekeceğim. Sampların elyaflarını falan temizledim birkaç tanesinin. Şimdi buna ben e, artemia falan attım buradaki koridoraslarıma. Bunları çekeceğim. Burada bir dişimiz var arkadaşlar. Ee, hamile bir dişim, dişimizdi. Ki onu göremem. Evet, arkada dipte dolu, çok dolu ama bir sıkıntı seziyor gibiyim arkadaşlar. Hani e, burada da dediğim gibi e, birkaç vatoz ölmüştü. Bir, bir vatoz falan. Genelinde ölmüyor arkadaşlar. Bir sürü akvaryumda var. Ee, yani bir böyle buradaki Dark Blue'ların yavrularında işte kuyruk kısması vardı. Onları buraya aldım. İşte böyle balığı gördüm mü hemen alacaksınız arkadaşlar. Yani bu biraz durdu yavrular. Sonra tatsızlık olmaya başladı. Yani yavrular çok güçsüz doğuyordu. Hemen bir hastalık oldu mu yayıyor. Dikkat edin arkadaşlar. Bir karantina akvaryumumuza cinsi belli e, şey yapmayın. Ayırt etmeden koyun yavrularınızı. Ondan sonra arkadaşlar burada balıklarımız, mollilerimiz e, sayıları çoğalmaya başladı Allah'ın izniyle. Ama şu an yavaş gidiyor. Dediğim gibi burada yeni doğmuş, bakın şu an e, karın hatta şiştiği var arkadaşlar. Yeni doğmuş balıklarımız var. Bakın dipte olanlar yeni doğmuşlar bunlar. E, hatta şu an doğuyor herhalde çünkü bu kadar yoktu. Bunlar da koyun yavrularımız arkadaşlar. Diplerde falan. Yani on tane falandı. Yani saymıştım ben. Ee, ilk doğan bir tane vardı. Büyük kardeşleri vardı. Onlar yemişti. on taneden fazla. iki yukarıda var. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sadece şuraya kadar saydım. Burada da balık var. Yani <clears throat> yirmiye yaklaşmış sayılar. Bir, bir balığımız daha. Bunlar genç. Benim kendi dişilerim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ee, genç balıklar yavru yapmaya başladılar. Satış boyuna da geldiler arkadaşlar çoğu. Burada küçük olanları e, yukarıdaydı. Aşağı aldım yavru yemesinler diye arkadaşlar. Burada büyükler var aralarında. <clears throat> O büyükler satış boyunda. E, burada da ribbon olanlar var. Burada da e, koi snake skinler var. Hatta yavrular var şurada arkadaşlar. Şöyle. E, şurada yukarılarda. Yani burada dediğim gibi her şey tıkırında. Şimdi şurada dipte bir tane yatan balığımız var. Baktım evet hareket ediyor. Dinleniyormuş. Ee, ben şöyle gözlemliyorum. Zayıf olan balıkları affetmiyorum. Yaşasa da e, karantina olan akvaryumları alıyorum.
Şimdi arkadaşlar burada <clears throat> King Cobra'larımız var. Resul Bey'i çok seviyorum ve e, her dediğini dikkate alıyorum. Albinoları e, satmadan arkadaşlar üreteceğim inşallah. Bunları buradan alacağım bugün. Yerlere hazır. Burada bir sürü akvaryum var boşta. Bunlar lepistes akvaryumları üstten alta kadar. E, burada sularını e, temizleyip pipolarını aktif edip buraya yeni tür balıklar gelecek ve oradan e, şöyle söyleyeyim. Bazı balıklar e, <clears throat> ayrılması gerekiyor. Mesela burada e, metal binek e, snake skinler var, ribbon kanı taşıyan. Dişi erkek şeklinde burada arkadaşlar. Şuraya iki tanesini alacağım arkadaşlar, iki akvaryuma. Burada da <clears throat> büyük boy olanlar var arkadaşlar. King Cobra iki tane buraya alacağım arkadaşlar. Dişi erkek. Bunlar satış boyuna hazırlanacaklar. Buradaki diğer üstteki akvaryumlar da ya da şuradaki akvaryumlar üç dört tür daha gelecek lepistes. Yani çok fazla artık e, girmeyeceğim lepistese. E, çünkü bayağı balığım var. <clears throat> Bunlara akvaryum için, boylandırma için, çeşitlendirmek için e, bu akvaryum gerekiyor. Şimdi buraya da arkadaşlar albinoları alacağım. King Cobra albino erkek dişi. Burada iyice boylandıktan sonra balıklarımızı e, birleştireceğiz arkadaşlar ki geri kalan yavrunun hemen yanına atacağım tekrardan. Güzel bir koloni oluşturacağız burada ve burada e, şu an için duruyor. E, Metal Black Snake Skin'ler var. O dediğim ayrıştırmayı yaptıktan sonra bu yavrular biraz güçlendi mi, biraz boylandı mı buradan tekrardan e, şuradaki abilerinin yanına gelecek. Çünkü şöyle bir şey, balıkları ım, rahatsız eden noktalar nedir? Ben size söyleyeyim. Balık büyük, balık küçük, balık daha küçük. Bu balıklar yemiyor. Ee, orta boydakiler de yiyor. Diğerleri yiyemiyor. Tamam mı arkadaş? Zayıf kalıyor. İşte ondan sonra kuyruk kısıyor. Tamam mı? Cüssesi küçülüyor. Zayıflıyor balık. Sizde hiçbir sıkıntınız yok suda. Ee, hiçbir probleminiz yok. Balıklar bir başlıyor bir daha hastalanmaya. Bunun sebebi güçsüz kalan balığın diğer balıklara da hastalık yayması. Çünkü balık yem yiyemiyor. İstediği alanı yapamıyor. Ee, balık zayıf kalıyor. bir, üç, beş böyle gide gide balık düşmeye başlıyor. Boylandırmanın çok büyük faydaları var arkadaşlar. Şimdi burada koridoraslarım var benim büyük e, ve büyümeye çalışan bir sürü var. Büyük büyüme adayları var boyları. Küçük olanlar da var. Bakın mesela bu küçük olanlar büyümesi lazımdı bence. Hani daha hızlı. Şimdi ben bu büyük olan koridor burada e, şey panda çöpçülerimi buradan büyük olanlarını seçeceğim. Güzelce bir kaba koyacağım.
Bu akvaryumu açılacağım arkadaşlar. Buraya atacağım bunları hemen yan tarafına, büyük boy olanları. Ee, bunun gibi bir sürü daha e, <clears throat> e, yapacak işlerim var. Yavaş yavaş, hiç acelem yok. Onlar dursun orada, ölmüyor, bir şey etmiyor. Bakın mesela bunun dibine atabilirim. Bunun dibine atabilirim. İstediğim akvaryumlara, istediğim boyları yayabilirim arkadaşlar. İmkan var, böyle bir durum da var. Akvaryumumuz da var Allah'ın izniyle. Dediğim gibi şu an hani bir birer kova su çekeceğim. Genel anlamda iyi durumdayım. Ee, burada da rafyalar falan yapacağım. Yani şimdi takılıyorum. Ee, şu koridoraslarımızın yumurtalarını alacağım. İlerleyen zamanlarda ciklet türlerimiz gelecek arkadaşlar. Çok güzel. Bu kılıçlar buradan gidecek diyordum. Gidecek hala. İşte artık yavaş yavaş sıra onlara geliyor. Ee, işleri bitireceğiz yavaş yavaş. Buradan dün yavru topladım. Bugün gene bakarım. Devamlı bir yavrularımız oluyor. Ee, onlara aslında kafes yapsam kırk tane yavru alıyorum, otuz tane yavru alıyorum. Kılıç çok büyük damızlıklar, yüzün üzerinde yapacaktır. Burada durumlarımız güzel. Burada meleklerimiz harika. Dediğim gibi geçenlerde şuraya yumurta dizdiler. Ee, ışık sistemine arkadaşlar bütün malzemeler elimde. Buraya açtığımdan e, ilk günden itibaren biraz karışık bura, kusura bakmayın, göstereyim. Ee, ilk günden beri duruyor. Bildiğiniz böyle atıl vaziyette. Burada şu an bir sürü ledim, trafom, her şeyim e, hazır. Ee, bir tek işte diyorum ya, kendim biraz böyle çok boşta hissettiğim an yapacağım arkadaşlar. Şimdi yani bir şeye girişiyorum, sonra yarıda kalıyor, bir daha bir daha öyle olmuyor. Bir günümü ayırıp yapmam gerekiyor. Buradakiler de iyice yemeye başladı arkadaşlar. Videoyu ben sonlandırayım. Yani yavru yavrudur. Her yerde olsun. Hiç problem değil, balıklar büyüsünler arkadaşlar. Ee, son olarak da Japon e, aldığım yavruları göstereyim. Yani çıkmaya başlayacaklar. Ee, yarın çıkacaklar. Ee, şu beyaz olanlar mantarlaşmış olanlar arkadaşlar. Ee, şöyle bakın, püskülün dibinde. Şimdi ben netleyeyim. İçinde de çok var da yani oraya netlemeyecektir ya da şuraya netler mi acaba? Bakıyoruz şimdi. Netlemiyor. Yani şu noktada arkadaşlar net derse evet arkadaşlar, netletemedik. Yani şuralarda aslında bakın şöyle beyazlar değil de diğer tam şu şu parmağımın şuralarında arkadaşlar. Şu an e,